Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerine 8 bin Türk Lirası verilecek, iktidar kesenin ağzını sonuna kadar açtı. Bayram ikramiyesi konusundaki ayrıntılar belli olurken, emekliye bayram ikramiyesi ödemesinin hangi tutarda yapılacağı ise merak edilen ana konulardan biri oldu. Emeklilere ödenecek net rakam netleşmeye başladı. Milyonlarca emekli yaklaşan bayram ikramiyelerini şimdiden merak etmeye başladı. Hükümet yetkililerinin aktardığı bilgilerde, bu yıl emeklilere ödenecek ikramiye miktarında ciddi bir artış olacağı belirtiliyor. Gözler Nisan ayına çevrildi. Ankara kulislerindeki 4 farklı formül ise merak konusu oldu. Ocak ayında tüm emeklilerin maaşına yansıtılan %49.25'lik artışla birlikte en düşük aylık maaş 10.000 liraya geldi. Bu artış neticesinde emekliler cebine daha fazla para koymaya başladı. Şimdi gözler Nisan ayında ödenecek ikramiyelerdeki artışa dönmüş durumda. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, ikramiye artışı talebine ilişkin bir soru üzerine gereken adımları atacaklarını belirtmişti. Işıkhan tarih olarak ise kısa sürede harekete geçeceklerini açıkladı. Masadaki 3 formül belli oldu. 2023 yılında yaşanan %64.77'lik enflasyonda göz önünde bulundurarak, bayram ikramiyesi 3300 lira seviyesine yükselebilir. Emekliler her iki bayramda toplamda 6000 lira ikramiye alabilir. İkinci bir senaryoda ise ikramiyelerin %100 artırılması konuşuluyor. Bu noktada emekliler, 4000 lira olmak üzere toplamda 8000 lira verilebilir. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü sebebiyle verilen 5000 liralık ikramiye şeklinde emekliye verilebilir. Ramazan Bayramı öncesinde 5000, Kurban Bayramı öncesinde ise 5000 lira olmak üzere toplamda bu yıl 10.000 lira ödenebilir. Ödeme takvimi. Ramazan Bayramı, 10-12 Nisan. Ramazan Bayramı ikramiyesi, 1-9 Nisan. Kurban Bayramı, 16-19 Haziran. Kurban Bayramı ikramiyesi, 10-15 Haziran. Emekliler, aynı bankada kaldıklarında 500 ila 2500 lira arasında, başka bir bankaya geçtiklerinde ise 8000 liraya varan kampanyalardan yararlanabiliyor. Ek ürün kampanyalarıyla bu avantaj daha da yükselebilir. Emekliler, daha önce aldıkları promosyon miktarını ve şu an alabilecekleri miktarı karşılaştırarak tercihlerini gerçekleştirebilir.